Sevgili dostlar selamlar. Yeni bir konsept ile karşınızdayım. Şimdi isim çok düşündüm ama böyle tam içime sinen bir şey bulamadım. O yüzden şimdilik böyle sorulanlar diye sorulanlar 1, sorulanlar 2 gibi böyle bir başlıkla ilerleyip her videoda 7 hisseye bakmayı düşünüyorum ve 10 dakika sürecek böyle kısa hap bir video içeriği çıkarmayı düşünüyorum. Bunu böyle sizin isteklerinizin çok olduğu dönemlerde, hafta sonu, hafta içi, akşamları müsait olduğum zaman böyle ekstra 10'ar dakikalık videolar paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hem daha fazla hisseye bakmış oluruz, hem etkileşimimiz iyice artar, hem sizin isteklerinize bir nebze olsun daha fazla karşılık vermiş olurum. Bir de 10 dakikalık bir video çekmek benim açımdan da daha az yorucu oluyor. Yani bunu yapabilirim, yetiştirebilirim diye düşünüyorum. Böyle bir konsept düşündüm. Burada 7 hisseyi ele alacağım. Yaklaşık 10 tane, yaklaşık 10 dakika sürecek videolar. Eğer isim konusunda veya ufak da olsa bir konseptin içeriği konusunda, değişiklik konusunda eğer öneriniz olursa yoruma yazabilirsiniz. Dikkate alacağım arkadaşlar. Hafta kapanış videosunu yayınladım. Kanalda bulabilirsiniz. Yaklaşık bir 3-4 saat önce paylaştım. Onu da izlemeyi unutmayın lütfen. Ana hisselerin hepsini orada değerlendiriyorum bildiğiniz gibi. Bu içerik günlük videoları da bu arada engellemeyecek. Günlük videolara da bir yandan devam edeceğiz. Canlı yayın yapmaya başlayacağız. YouTube'u iyice aktif olarak kullanmaya başlayacağız arkadaşlar. Sizden ricam kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve yorum atarsanız çok sevinirim. Haydi gelin başlayalım o zaman. İlk hissemiz Atakey Patates. Şimdi bu aralar çok soruluyor. Bugün de özellikle çok soruldu. Muhtemelen bugün iyi ayrıştığı için çok sorulduğunu düşünüyorum. Uzun süredir aynı grafikle takip ediyorum bunu. Bildiğiniz gibi destek harika çalıştı. Çok güzel bir tepki aldık. Ben yukarıdaki yeşil kutuya kadar, yani şuralara kadar bir atak geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Atakey Patates özelinde zaten çok net bir tobo da var, yani fark etmişsinizdir zaten. Yeşil kutunun aşılmasıyla ise ciddi bir yükseliş dalgası görebiliriz yani. En azından 75-90 bandına kadar hızlı bir %16'lık 17'lik bir yükseliş yakalayabiliriz diye düşünüyorum. 75-90 üzerinde ise ortalık iyice güzelleşir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Atakey Patates özelinde hoşuma giden şirketlerden birisi. Hafta sonu dolar bazlı grafiğini de birazcık detaylı inceleyeceğim. Biraz göz atacağım. Yine dikkate değer şeyler bulursam sizlerle paylaşırım ama benim de radarıma giren şirketlerden birisi olduğunun altını çizebilirim. Destek ise 50-52 aralığı arkadaşlar. Altında kapanışlarda stop düşünülebilir. Bor Şeker yeni arz olan şirketlerden birisi. Bugün Twitter'da grafiğini paylaştım ama videoda da olsun istedim. Çünkü sanırım son zamanların en çok sorulan şirketlerinden birisi Bor Şeker.
Tavan bozdu, birazcık düştü derken insanlar tabii ki merak etmeye başladı gidişatını. Şimdi günlükte grafiği daha doğru düzgün oluşmadığı için ben 30 dakikalıkta ele alıyorum. 30 dakikalıkta şöyle bir sıkışması var. 45.18 iyi bir direnç olarak çalışıyor. Burada bakın 30 dakikalıkta bir atnalı oluşmuş. Bu atnalının testi olmuş ve sonrasında sert bir düşüş gelmiş. Bu atnalı düşüş yönlü bir atnalı. Nefis çalışmış yani, harika çalışan bir yapı olarak karşımıza çıkmış arkadaşlar. 41.52 bandında da aşağıdaki çizgi de gayet güzel çalışıyor. Yani bu seviyeyi sürekli güncel tutmak adına, çünkü 30 dakika olduğu için bu sürekli değişecek. Bakın 12 Mart'ın öğleninde bu seviye 42.04'e kadar çıkıyor. En doğru seviyeye ulaşmak için bu çizgiyi gelin siz çizin buradan arkadaşlar. Kendi grafiğinizde takip edin. 45.18'in kırılmasıyla hareketin hızlanmasını beklerim. 41.52'nin, daha doğrusu bu yükselen trendin aşağı kırılması ise tehlike arz edebilir. Dikkat edin lütfen. Ekos grafiği de çok iyi çalıştı. Şimdi günlüğe alalım arkadaşlar. Bakın. Üçgenimiz vardı. Aşağı kırıldı. İçeri girmeye çalıştık. Giremedik. Bir miktar daha düştük. Yani çok düşmedik. Yani aşağı kırıldığında 57 TL idi. Şu anda zaten 54 TL'yiz. Yani öyle aman aman bir düşüş olmadı. Zaten bu düşüşte beklentimiz de buydu. 0.5 seviyesine tutunduk. Yani 51.30 seviyesinden güzel bir tepki aldık. Fakat 56.45 burada direnç olarak çalışıyor. Şimdi şu yükselen trendi silip geriye düşen trendi bırakırsak amacımızın 51.30'da tutunup düşen trendi kırmak olduğunu söyleyebilirim. Burada FTR de var. O da tutuyor fiyatı bu arada. Güzel bir bölge yani. Düşen trend için önümüzdeki hafta 60 TL'yi dikkate alabiliriz. 60 TL üzeri kapanışlarda Ekos'tan yeni zirve beklenebilir sevgili dostlar. SDT. Şimdi SDT'de şöyle bir olumsuzluk var. Çizginin ve kutunun altına indik. Bunun güncel seviyesine bakalım. 367,5. Çizginin ve kutunun altına indiğimiz için bunu nasıl yapıp çiziyoruz? Şimdi şöyle, tamam. Aslında bu, dur bir dakika. Şu an kutunun altına inmişiz. Çizginin yeniden üstüne atmışız. Kutudan red demişiz. Düzelteyim. O çizgide bir değişiklik olmuş. Bozulmuş o çizgi çünkü. Şu an için çizginin üzerindeyiz evet. Ama kutu burada kritik bir nokta. Ya kutu seviyesi 371 ile 392 aralığı. Fiyat düşeni kırdıktan sonra seri güzel hareketler yaptı. Ama son zirve burada satıcılı çalışıyor arkadaşlar. Şurası bakın. 466-467 TL diyelim. Satıcılı çalışıyor. Asıl rally burası kırıldıktan sonra başlayacak arkadaşlar. Burayı da özellikle takip ediyorum. Kutu aşıldıktan sonra SDT daha yakından radarıma girer. Zaten takip de ediyorum. Çünkü ben çizgi aşıldıktan sonra seri bir yükseliş olabileceğini düşünüyorum. Toplama açısından ise bence bu bölgeler fena olmayan bölgeler. Şahsi düşünceme göre aşağıdaki ana desteklerden birisi ise Net söyleyeyim bir saniye, 330 TL. Devam ediyorum. CVK Maden. Burada da kutu çok güzel çalıştı. Yani paralel kanal vardı burada takip ettiğimiz. Üstten red dedik, aşağı gel. Bakın kanal orta bandına gelmeden kutudan dönüş yaşadık. Neden? Burada price action konseptleri var. Price action konseptleri demişken arkadaşlar, Dantes Price Action eğitim seti indirimde. Yemin ediyorum profesyonel reklamcı oldum ben de böyle böyle. Satın almak isterseniz mail aracılığıyla bana ulaşabilirsiniz. Pazar gecesine kadar indirimde arkadaşlar. İndirimde olmasının nedeni de bir arkadaşımızın hocam bunu bir indirim yap da Ramazan'da iftardan sahura kadar çalışalım dedi. Vallahi mantıklı da geldi bana. O yüzden tamam dedim. Pazar akşamına kadar indirimde arkadaşlar. Bilmeyenler için hatırlatmış olayım tekrar. Kanal üst bandına kadar hareket gelebilir. Yani yaklaşık 490-500 TL bandına kadar. 390'ın dip olarak kalması şartıyla 413-390 aralığı destek olarak çalışacak. Aslında güzel gidiyordu. Ama bugünkü satış kötü oldu yani. Tepeden bir satış yedik birçok hissede yaşadığımız gibi. Bunu toparlayabilirsek ben 490 bandına bir hareket gelebileceğini düşünüyorum CVK özelinde. Çimbeton'un grafiğini göstereyim. Yani bunu sizle paylaşmıştım ama tabii takip eden var mı yok mu bilmiyorum. Bir güncelleyelim son durumunu. Bakın arkadaşlar 3618'de inanılmaz bir direnç var ve fiyat burada tıkandı. Kırılım, kırılım sonrası fiyat ralliye başlıyor. 1618 kırdı, onay aldı. 2618'de oyalandı, kırdı. Şimdi 3618'de oyalanıyor. Yani bedelsizler arasında en iyi ralli yapan şirket oldu şimdiye dek. Yani Ocak'tan bu yana, Ocak değil mi burası? Evet, Ocak'tan bu yana %140'lık bir yükseliş. Yani darısı diğer bedelsizlerin başına, Egen, Marshall gibi şirketlerin başına olsun diyelim. 4607 çok sıkı bir direnç. Üzerinde kapattığımız zaman yola devam edebiliriz. Nereye kadar edebiliriz? Buna bir 4618 ekleyelim hemen. 4236 da olabilir. 5000 seviyesi. Hatta 4618 de ekleyelim. Bir saniye onu da görelim. Ne oluyorsun? 4618. Heh. 5000 ile 5300 aralığına kadar bir yükseliş görebiliriz sevgili dostlar. 3887 ise destek. Yani buradaki 4130 seviyesi destek olarak çalışmış. Ve son hissemiz Kimteks. Yani benim tarafımdan hayal kırıklığıyla karşılanan şirketlerden birisi. Her ne kadar ben beklentimi korusam da neredeyse Ağustos Eylül'den beri takip ediyorum ve patron satışıyla, bakın tam şurada gelen patron satışıyla öyle bir konuma geldi ki hisse. Ben çok iyi yerlere gelmesini bekliyorum Kimteks'in. Ama tabii bunu bekleyecek sabır bende yok. Ben biraz maliyet düşürdüm. Biraz da stop olarak çok çok uzun zaman önce bundan ayrıldım.
Ama beklentim bitti mi? Bitmedi. Bence uzun vade için çok çok değerli bir şirket. Çünkü 3 hanelerin üzerinde olmasını bekliyorum ben. Amerika'da yaptığı işler kıymetli. Düşen trendi kırarsa eğer bir nebze olsun hareketlenebilir diye düşünüyorum. Düşen trendin kırılımı ise 67.85. Kutuyu da açalım. 68.90'ın da üzerine attık mı arkadaşlar? Artık inşallah bir miktar hareketlenme görebiliriz diye düşünüyorum. Kimteks'te destek ise 59 TL seviyesi. Sevgili dostlar, bitti değil mi? Bir kontrol edeyim de. Evet. Böyle 7 hisselik yaklaşık 10-11 dakikalık diye tahmin ettiğim bir videonun sonuna geldik. Yeni bir konsept fikriniz var mı hocam? Gerek yok mu dersiniz, yoksa iyiymiş devam edelim mi dersiniz? Fikirleriniz önemli. Önceden size soracaktım ama çekeyim öyle sorayım dedim. Fikirlerinizi merak ediyorum. Ayrıca önerilerinizi de merak ediyorum. Bu kanal sizin de kanalınız. Beraber büyütüyoruz bu kanalı bildiğiniz gibi. Benden bu kadar. Ben gideyim Twitter'daki zincire devam edeyim. Siz de videoyu izleyin. Görüşmek dileğiyle.